Ümit. Düşlerim gidip geliyor, Sonunda çıkmaz var sanıyorum. Ardı gelmez bir o kadar da biçare polemikler dinliyorum. Her gün sürüyle arsız iftiralar yüzünden sıkılıyorum. İkilemler arasında hep ümit veren bir son arıyorum. Eskiden örneksen dünya gösterirdi parmakla. Şimdi olanlar ne akla girer ne de kabul eder hafıza. Şaşırıp kaldım, gün geçmiyor ki itiraz olmasın bir karara. Haklı susarken ceza iş yapar olmuş onurlu masuma. El alem yurduma utanmadan gözünü dikmişken, memleket aşkıyla an be an kendimi tazelerken, aklı selim ile azmanı durdurmaya güç yetmezken, başka söze ne hacet, nutuk ile cevabını almışken, sanma ki vicdan varken doğruyu başkası bilir. Unutma, bizde iğne başkasına, çuvaldız kendinedir. Er kişinin kusuru varsa milletin topyekün ahı kimedir? Görelim, adalet hakkını elbet sahibine verecektir.